Şafiileri de Müslümanız geçiniyor. Gavuruz da demiyorlar. Şeriat nedir? Eşittir İslam'dır. Allah'a iddia inanmayan kafirdir. Allah'ın kafir. Ömer'in de yehkum bi Allah. Allah'ın Allah indirdikleriyle hükmetmeyenler. Helal düzenli Allah'ın indirdiğiyle hükmede musun? Bu kadar ayet var. E sen nasıl dersin ki şimdi laiklik id yani iyidir? Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek iyidir dinlemek de şirktir, duymak da şirktir. Her şeriatçı eşittir Müslüman, her Müslüman eşittir şeriatçılık. Ben şeriatçı değilim diyen Müslüman değildir. Stalin gibi, aynı Ebu Cehil gibi çağırır. Bak aynısını söylüyorum hiç şüphe etmeyin. Ben şeriatçı değilim diyen, kısas devri geçmiştir diyen, faizsiz ekonomi düzelemez diyen, Yahudi Hristiyanlara uymadan ilerlenemez diyen, Efendim Allah'ın bir helalına haram diyen, bir haramına helal diyen insanlar namaz da kılsalar hacca da gitseler kafirdir. Bunlara Müslüman diyen de kafirdir. Çünkü adam diyor ki Allah'ın şu hükmü yanlıştır diyor. Adam diyor ki Allah'ın kanları eksiktir diyor. Adam diyor ki bu helal etmiş Allah ama bu yasaktır diyor. Bu haram etmiş ama Allah bunu ben serbest ediyorum diyor. Bu adama Müslüman diyen de kafirdir. Ondan sonraki fetva Şerati değilim diyenin selamı alınmaz, selam verilmez. Şerati değilim diyene kız verilmez. Şerati değilim diyen ölçe cenazesi kılınmaz, mezarında durulmaz. Müslüman.